Merhaba değerli arkadaşlarım. Haydi başlayalım. Nötr iletken küresel bir kabuğumuz var ve bu kabuğu içerisine merkezde olmayan bir Q yükü, pozitif Q yükü yerleştiriyor. Bakın hemen alttaki şeklimizde görüyoruz. Elektrik alan çizgileri ve kabuktaki yük dağılımını tartışmamız istenmiş. Her aşamada arkadaşlar bir soru sorduğumuz zaman videoyu durdurup kendiniz cevabı düşünebilirsiniz. Öncelikle pozitif Q yükünün oluşturduğu elektriksel alan çizgilerini çizerek başlayalım. Evet, pozitif Q yükünün meydana getirdiği elektriksel alanı çizdik. Küresel kabuğumuz iletken ve nötr. Nötr ne demek arkadaşlar? Eşit sayıda pozitif ve negatif yük içeriyor demek. Pozitif Q yükünün meydana getirdiği elektriksel alandan dolayı iletken içerisindeki elektronlar pozitif yüke doğru çekilecekler ve dolayısıyla iç kabuğundaki yük dağılımını çizecek olursak elektronlarımız negatif yüklü. Buna karşın iletkenin dış kabuğunda da pozitif yüklerin pozitif Q tarafından itilmesiyle birlikte dış kabuğunda pozitif yüklenmesini bekliyoruz. Evet, eşit sayıda negatif yük, eşit sayıda pozitif yük çizmem lazım. Çizmiş miyim bakalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet. O halde arkadaşlar Q yükünün meydana getirdiği elektriksel alanı çizersek bu yöndeydi ve iletkenin içerisinde pozitif ve negatif yük ayrışmasıyla birlikte elektrostatik denge durumunda indüklenmiş elektriksel alanın dış alana eşit olduğunu görmüştük ve bu şekilde iletken kabuk içerisinde artık elektriksel alanımız sıfır oldu arkadaşlar. O halde Gauss yasasına göre acaba iletkenin kabuğunda ne kadar yük var? İletkenin dışında ne kadar yük var? Söyleyebilir miyiz? Evet. İletkenin içerisindeki Gauss yüzeyimizi çizelim.
Evet, iletkenin içerisinde elektriksel alan sıfır. Gauss yasasına göre o halde eşitliğimin sol tarafı sıfır olduğuna göre iletkenimin içerisindeki net yükün sıfır olması gerekiyor. Merkezde bir yüküm var ve iletkenin iç kabuğunda bir yük var ki o ne kadar onu bilmiyorum. Eşittir sıfır olması lazım. Merkezdeki yükü artı Q kadar olduğuna göre iletkenin iç kabuğundaki yük miktarı eksi Q kadar olacak. Peki dış kabuktaki yük dağılımı, elektrik alan çizgileri nasıl olur? Burada elektriksel alan sıfır olduğundan bu bölgedeki alan çizgilerini artık silebiliriz. Ve daha önce konuştuğumuz gibi ve daha sonra eş potansiyel yüzeyleri göreceğimiz gibi iletken yüzeyindeki elektriksel alan çizgileri yüzeye dik olmalıdır arkadaşlar. O halde elektrik alan çizgileri yüzeye dik olarak bükülecektir. Nasıl olacak? Elektrik alan çizgilerimiz dik, dik olacak, dik olacak, dik olacak, yine dik olacak, yine dik olacak ve dik olacak. Peki o halde yük dağılımı nasıl olacak? O tarafta elektrik alan çizgilerinin daha yoğun olduğunu görüyorum. Bu durumda ne olması beklerim? O tarafta daha fazla yükün olmasını bekliyorum. O halde burada negatif yükleri başka bir renkte gösterelim. Daha fazla olmasını bu tarafa gidince negatif yüklerin daha seyrek olmasını bekliyorum. Peki dış kabuktaki yük dağılımı nasıl olur? Orada pozitif yüklerin daha fazla olmasını mı beklerim? Daha az olmasını mı beklerim? Cevabımız?
Evet arkadaşlar, yük dağılımının değişmediğini görüyoruz. Belki şaşırdınız bu noktada ama gerçekte arkadaşlar durum bu. Dış kabukta aynen çizdiğimiz bu pozitif yük dağılımı geçerli. Neden? Çünkü elektriksel alan iletken içerisinde sıfır. Dolayısıyla dışarıdaki pozitif yüklerin içeride ne olup bittiğinden haberleri yok. İçeriyle bir haberleşme mekanizması yok. O halde arkadaşlar dış kabuktaki yük dağılımı düzgün olacaktır. Bu durumda dış kabuktaki elektrik alan çizgileri geçerli olamaz çünkü simetrik bir yük dağılımı var. O halde elektrik alan çizgilerine bakın, yeniden çizelim. Evet değerli arkadaşlarım, böylelikle bir soruyu daha bitirdik. Bir sonraki soruda o halde görüşmek üzere.